Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorum artık sıkıldınız. Takım videosu, hediye videosu görmekten artık arabalar gelsin diyorsunuz. Çok az kaldı. Ufak ufak bir şeyler yapmaya başladık ve sizlerle de paylaşmaya başladım. Gördüğünüz üzere bir, bir tane Golf aracım geldi. Talihsiz bir kaza sonucu bu hale gelmiş, refüje çıkmış genç bir arkadaşımız ve şanzıman kulağı kırılmış arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi. Şanzıman kulağı kırılmış ve motor bayağı bir aşağı düşmüş. <clears throat> Onun haricinde işte tampondur, çamurluktur. Birkaç parça bir şeyleri var. Motorun duruş şekli bu. Şöyle göstereyim. En talihsizi de arkadaşlar şöyle. Araç kaza yaptıktan sonra ikinci bir şahıs araca orada müdahale etmiş. Kim olduğunu, ne olduğunu söylemeyeceğim. Aracın radyatörü patlak olduğu halde aracı çalıştırıp bu vaziyetinde otoparka kadar götürmeye çalışmış. Tabii ki götürememiş. Bu haldeki araç haliyle gitmez. Ve araç stop etmiş arkadaşlar. Çünkü susuz çalışmış. Büyük ihtimal ya piston sıkıştırdı ya yatak sardı. Bir şeyler oldu, bilmiyoruz. Devamında sizlerle beraber gerekirse motoru, motoru zaten indireceğiz. Durum onu gösteriyor. Motoru aşağı alacağız. Ne olmuş, ne bitmiş hepsini tek tek hep birlikte göreceğiz. Sizlerle paylaşacağım. Yani ilk detaylı aracımız da bu olmuş olacak inşallah. Araç sahibine buradan çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendisi YouTube takipçim. Böyle talihsiz bir olay başına gelmiş. Aracı gayet güzel. Rengi falan. Golf paket. Golf. Golf beş. Anlamayanlar bilmeyenler için Golf beş aracımız iki bin dört iki bin beş model falandır herhalde. Yani tam net bilemiyorum. iki bin altı. Evet, iki bin altı model böyle bir araç. Boş zamanlarımızda artık yavaş yavaş sökeceğiz. Bakacağız ne olmuş, neler bitmiş. Radyatörü zaten patlak. İşte patlak olduğu için zaten antifriz boşalmış. Bu şekilde çalıştırmışlar ve motor dönmüyor. Şanzımanı tamir edilir mi bilmiyorum. Soracağım kaynakçı ustaya. Eğer ki tamir olur derse gerekirse kaynat şey yapacağız, ee, dağıtacağız. Kovanı boşaltacağız.
Ve parçalarını kaynattırmayı deneyeceğiz. Olmazsa bir tane kovan bulacağız. Motorla alakalı ne çıkacak bilmiyoruz. Tamamen bir sürpriz. Sökeceğiz, göreceğiz. Şimdilik ön bilgi olarak bunu söyledim sizlere. Kapı açılmıyor şuradan. Çamurluğun üzerine oturuyor. Tamponun tamamı yok. Yani Allah göstermesin, hepimizin başına kazalar gelebiliyor arkadaşlar. Bu tarz kazalarda tabii ki o an için işte psikolojik sağlığımız çok iyi olmuyor. Ne yaptığımızı bilemiyoruz. Şokta oluyoruz. Çok üzgün oluyoruz. Ben de yaşadım çünkü trafik kazası. iki bin on yılında Rusya'dan gelmiş olduğum bir B M W araçla Samsun sanayide, ışıklarda Migros, Migros'un Migros kavşağı diyorlar. Orada kırmızı ışıkta beklerken bana arkadan bir Volkswagen Touran, Alman plakalı bir Volkswagen Touran direksiyonunda on yedi yaşında bir çocuk yüz elli kilometreyle frensiz de almıştı. Çok şükür canımız sağ, eşim de yanımdaydı. Rusya'ya dönüş yapıyorduk. O zamandan hatırlıyorum, çok zor. Allah kimsenin başına vermesin kazayı. Ama işte başa gelen de çekiliyor. Cana gelmesin. Mal bir şekilde yerine gelir. Evet. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar olsun. Söylediğim gibi ilerleyen zamanlarda söktükçe part part neler çıkmış, nedir ne değildir sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Keyifli bir video olmuştur diyemiyorum. Bu tarz videolar çünkü beni üzüyor. Yani insanlar böyle talihsiz olaylar yaşasın istemiyorum ama işte insan hayatı olabiliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.